Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk hutbesinde neler vardı? Bir cuma günü Medine yolunda bir çift güvercin ve örümcek ağı, Hira mağarası, Sevir mağarası, ölümle arasında bu ikisinden başka bir şey olmayan, düşmanlarıyla burun buruna geldiğinde arkadaşına korkma, la tahzen innallâhe me'ana, mahzun olma, korkma ey Ebu Bekir, Allah bizimle beraberdir diyerek moral veren <clears throat> sevgili Peygamberimiz o çölün çile dolu yollarında Süraka'nın tehditlerine ve yolun güçlüklerine boyun eğmeden tarih yirmi dört Eylül altı yüz yirmi iki tarihini gösterirken ashabın sevinç gösterileri altında Kuba kasabasına girdi. Medine'nin çok yakınında Kuba. Allah'ım inşallah dünya gözüyle gidip oraları görmeyi nasip eylesin. Kuba'da Resulullah'ın adım adım yürüdüğü yerlerde, ilk cuma namazını kıldırdığı o mübarek mescitte Rabbim şükür namazı kılmayı sizlere nasip etsin inşallah. Oraların hasretiyle yanan kardeşlerime Rabbim o nurlu Medine diyarlarını ihsan etsin, nasip etsin inşallah. Evet, Resulullah aleyhissalatu vesselam ashabının sevinç gösterileri altında Kuba kasabasına girdi. Kuba kasabasında dört gün kaldı Efendimiz. Orada İslam'ın ilk mescidini takva üzerine bina edilmiş olan Kuba Mescidini inşa etti. Cuma günü olduğundaysa Medine'ye doğru yola çıktı. Ashab-ı kiram kılıçlarını kuşanmış, Peygamberimizle birlikte ilerliyor. Medine'ye giden yolun sağında, solunda toplanan insanlar Allah-u Teala'nın son nebisi, son peygamber, kainatın fahri ebedisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya selam veriyorlar. Ona sevgilerini göstermeye, hasretlerini gidermeye çabalıyorlardı. Ranuna Vadisi'ne geldiklerinde öğle vakti olmuştu. Efendimiz Aleyhisselam Salim bin Avf oğullarının oturduğu bu vadide ilk cuma namazını kıldırdı. Ve orada ilk hutbesini irad ediyordu Resulullah ve o ilk hutbesinde şöyle buyuruyordu.
Ey insanlar! Sağlığınızda ahiret için hazırlık yapınız. <clears throat> Biliniz ki kıyamet gününde herkes yaptığından hesaba çekilecektir. Sizden her biri çobansız bırakacağı koyunundan sorumlu tutulacaktır. Sonra Rabbi ona tercümansız ve aracısız olarak şöyle diyecek o gün: Sana Resulüm gelip emirlerimi tebliğ etmedi mi? Ben sana mal mülk verdim. Pek çok iyiliklerde bulundum. Ya sen kendin için ahiret azığı olarak ne getirdin? Bu soruyla karşılaşan şahıs sağına soluna bakacak ama hiçbir şey göremeyecek. Önüne baktığında cehennemi görecek. Öyleyse yarım hurmayla dahi olsa cehennemden korunmaya çalışınız dedi. Onu da bulun, onu da bulamayan güzel bir sözle kendisini kurtarmaya baksın. Zira bir hayır için, yaptığınız bir hayır için on katından yedi yüz katına kadar Allah sevap verir. Samimiyetimize göre kardeşlerim. Bir hayır yaptığında on katı sevaptan yedi yüz katına kadar sevap var. Resulullah Efendimiz hutbesinde öyle diyordu. Ve hutbesini de Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyerek noktalıyordu. Allah Resulü ilk hutbesini bitirdikten sonra yeniden kalktı. İkinci hutbesini okudu. Allah'a hamdolsun dedi. Ona hamd eder, ondan yardım dilerim. <clears throat> Nefislerimizin şerlerinden, kötü amellerimizden Allah'a sığınırız. Allah'ın doğru yolu gösterdiği, hidayet ettiği kişiyi kimse saptıramaz. Saptırdığını da kimse doğru yola iletemez. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir. Onun eşi ve benzeri yoktur. Sözlerin en güzeli Allah'ın kitabıdır. Allah Celle Celaluhu kimin kalbini Kur'an'la süslerse onu kafir iken İslam'a sokar. O kimse de Kur'an'ı başka sözlerden üstün kılarsa kurtulur.
İyi bilin ki Allah'ın kitabı sözlerin en güzeli ve en üstünüdür. Allah'ın sevdiğini seviniz. Allah'ı bütün kalbinizle seviniz. Allah'ın kelamından ve onu okumaktan usanmayınız. Allah'ın kelamından kalbinize bir karartı gelmesin. Çünkü Allah'ın kelamı, Allah'ın yarattığı her şeyin en üstününü ayırıp seçer. Amellerin hayırlısını ve kulların seçkini olan peygamberleri, onların kıssalarını anlatır. Helali, haramı bildirir. Siz sadece Allah'a ibadet ediniz ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayınız. Ondan hakkıyla sakınınız. Sözleriniz Allah'a yönelmiş güzel sözler olsun. Ve aranızda Allah'ın kelamıyla muhabbetleşiniz. İyi biliniz ki Allah ahdini bozanlara, sözünde durmayanlara gazap eder. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Efendimiz cuma namazını kıldırdıktan sonra hakkın hakim olduğu yeni bir dünya kurmak amacıyla Medine'ye doğru hareket etti. Ve Medine, hicret yurdu, sevgilinin etrafında pervane olan insanlarla beraber artık zorlu Mekke yolları bitmiş, Mekke yılları bitmiş, ambargo yılları bitmiş. Allah Resulü ve ona aşık, ona bende olmuş gönüller, sahabiler Medine'de çok güzel günler yaşadılar. Medine, bereket şehri. Medine, peygamberle bereketlenmiş şehir. Nurlu Medine, nurlu şehir, Medine-i Münevvere. Allah'ım inşallah oraları ziyaret etmeyi nasip etsin. Allah'ın selamı onun ve onunla beraber yürüyen herkesin üzerine olsun.